Herkese merhaba. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Ee, takipçilerimin isteği doğrultusunda kıvırcık saç bakımı, işte e, şekil verme konusuna değinmek istedim. Ev yapımı, vegan ve aynı zamanda tabii ki hayvanlar üzerinde test edilmemiş bir jel keşfettim araştırmalarım sonucunda ve bunu paylaşmak istiyorum sizlerle bugün. Belki jeli muşun üzerinde denerim. <laughs> Artık o da kusura bakmayacaktır diye düşünüyorum ama nasılsa e, hiçbir zararı yok. Şimdi öncelikle e, saçıma uyguladığım bazı e, hmm, ne derler yöntemleri sizlere açıklamak istiyorum. Birincisi, saç her gün yıkanmaz. Bunu artık biliyoruz diye düşünüyorum ama kıvırcık saçlar için özellikle bunun altını çizmek istedim. Ben dört beş güne bir saçımı yıkıyorum. Yanlış anlamayın, duş alıyorum, vücut duşu, ama saçlarımı dört beş güne bir yıkıyorum. Çünkü saçlar çok kuru olduğu için kendi yağından birazcık beslenmesi gerekiyor. Yoksa ölüyor. Ee, ve duşta taramanız gerekiyor. Ben şöyle bir fırçayla tarıyorum. İsterseniz tarak kullanabilirsiniz ama tarak birazcık kırar bence. Ee, ve sadece ve sadece fırçayla duşta yıkıyorum. Asla duş dışında hiçbir fırça ya da tarak vurmuyorum saçlarıma. Eskiden vegan olmayan ya da vegan olup olmadığına dikkat etmediğim ürünleri kullanıyordum. Takipçilerime de buradan teşekkür etmek isterim beni uyandırdıkları için. Ve ben de birazcık araştırdım ve güzel bir ev yapımı jel buldum dediğim gibi. Şöyle Calve'nin kavanozuna koydum ve buzdolabında tutuyorum. Ee, bu jeli keten tohumundan elde ettim. Bu keten tohumu jeli ve yapımı çok kolay. Ee, sadece birazcık ölçülerini yazacağım ama birazcık keten tohumuna su ekliyorsunuz. Bir beş dakika kaynatıyorsunuz, haşlıyorsunuz ve ondan sonra da sıkıyorsunuz. Buzdolabında bir ay kadar bekliyor. Ee, görüyorsunuz saçımı. Bu jeli uyguladım. Gerçekten çok tuttu. Normalde ben yedi yirmi dört kremi de sürerdim ondan önce. Fakat hiç gerek yok. Ee, bir hafif uçları sert oldu ama bence yarına kadar geçer. Ben çok sert olmasını tercih etmiyorum. Ama inanın bir jöle gibi, e, gerçekten tuttu. E, hoşuma da gitti. Hiçbir böyle rahatsız edici kokusu da yok. Ve bu arada en önemlisi de saç uzamasını destekliyor. Eğer saçınızın uzamasını da istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Başka bir tüyo, yaz geldi madem. Plaja gittiğimizde ne yapıyoruz? Ben yazın bu yıkama sıklığını, yani şampuan uygulama sıklığını daha da arasını açıyorum. Yani dört beş güne bir değil, haftada bir, hatta on güne bire çıkarıyorum. Çünkü zaten denizde otuz, ben zaten <laughs> Hataylıyım, otuz zaten e, bayağı bizi çürütüyor açıkçası. Saçları daha da öldürüyor. O yüzden ne yapıyorum? Çıkıyorum e, denizden, orada bir duş alıyorum ya da işte evde duş alıyorum. İstersem kremle saçlarımı tarıyorum. E, ve ondan sonra hiçbir şampuan uygulamıyorum. E, özellikle yazın buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Dediğim gibi bir ay buzdolabında kalıyor. E, denerseniz paylaşmanızı e, zevkle izlerim. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.